Soru cevap programıyla karşınızdayım. Aslında programın anonsunu bu sefer sadece YouTube'dan ve Instagram'dan değil, Facebook'tan ve Twitter'dan da yaptım. O yüzden çok fazla soru geldi. Normalde ayda bir yaptığım bir programdı. Çok ilgi olunca 15'te 1'e indirmiştim. Eğer bu kadar fazla ilgi olursa haftada bir sizin sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Neredeyse 500-600'den fazla soru geldi. Tabii ki hepsine birden cevap vermek mümkün değil ama aralarından bazılarını seçtim ve cevap vermeye çalıştım. Hadi başlayalım. Videonun başında söylediğim gibi hiç Twitter'dan anons etmezdim. İlk kez Twitter'dan da programı anons ettim ve oradan da çok fazla soru geldi. Hemen orayla başlayalım. Murat, semtin muhabiri ilk soruyu sormuş. Beşiktaş bu sezon ligde deplasmanda son 5 maçın, oynadığı 5 maçın tamamında ilk yarılarda gol atamamış. Ligdeki 20 takım arasındaki en kötü, deplasmandaki en kötü 4. takım. Neden böyle diyor? Bundan sonra da 11 maçı 7'si deplasmanda ve sonuç ne olur şeklinde bir soru sormuş sevgili Murat. Tabii ki doğru tespit. Yani Beşiktaş deplasmanlarda iyi oynamıyor. Deplasmanlarda çok fazla özellikle ilk yarılarda bir türlü bekleni veremiyor ama takımın zaten genel bir oyun problemi var. Yani tamamen deplasman diye ayırmak, iç saha diye deplasman diye ayırmak pek de mümkün değil. Çünkü iç sahada da Beşiktaş geçen sezonki oyununu oynamıyor. Deplasmanda ekstra tabii ki kötü oynuyor. Şunu söylemek lazım. Geçen sezon deplasmanda da çok iyiydi. Kendi sahasında da geçen sezon çünkü seyirci yoktu. Seyirci olması tabii ki Vodafone Park'ta çok büyük avantaj ama bazen seyirci baskısı da takımın oyununu olumsuz yönde etkileyebiliyor. Deplasmanda seyirci olması da zaten genel anlamda bir takıma olumsuz yönde etki ediyor olabilir ama söylediğim gibi çok fazla deplasman kendi sahası şeklinde ayırmamak lazım. Beşiktaş kendi oyun sistemini, geçen sezonki oyun sistemini oturtabilmiş değil. Bu kadroyla geçen sezonki oyunda oynaması pek mümkün değil. O yüzden ben açıkçası Beşiktaş'ın oyununu deplasman ve iç saha diye ayırmıyorum. Evet, iç sahada ilk 20 dakika çok fazla baskı yapıyor. O baskıyı deplasmanda yapamıyor. Belki de Murat'ın sormak istediği şey o. O da biraz tabii ki taraftarın desteğiyle, tribünün desteğiyle o baskıyı yapabiliyor. Ama genel anlamda Beşiktaş'ın bu sezon bir topu rakibi kendi sahasında sürme, onları orada boğma ve daha da önemlisi topu çerçeveden içeri sokma sorunu var. Mert sormuş, Balporsu nickname ile Batshuayi'nin gece hayatı sebebiyle form tutmadığı söylentisi doğru mu diye. Doğru değil. Batshuayi ailesiyle burada yaşayan bir oyuncu. Evet, bir süre otelde kaldı. Ev beğenmedi. Çok kendisine göre bir ev bulamadı ama ailesiyle beraber yaşıyor. Dolayısıyla öyle bir gece hayatıymış, kendine bakmamak gibi bir durum değil. Zaten Batshuayi'nin sorunu o da değil. Yani kendine bakmayan adam, gece hayatı olan adam koşmaz. Az koşar, az, az mücadele eder. Çabuk devrilir, çabuk düşer, öyle problemi yok. Tam tersi oynadığı maçlarda inanılmaz çok koşuyor. Acayip çok basıyor. Onun problemi şu anda bitiricilik. Yani bitiricilik konusunda ki kariyerinde zaten çok fazla bitiricilik noktasında çok çok üst düzey bir oyuncu değildi ama bu kadar kötü de değildi. Zamanla toparlar diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftalardan itibaren toparlar diye düşünüyorum ama onun oyun şeklinin, oyun beklentiye karşılık verememesinin sebebinin ben açıkçası gece hayatı olduğunu düşünmüyorum. Resul sormuş, Sergen Yalçın'a bu kadar yüklenilmesi doğru mu diye. Üçüncü soru Resul'dan gelmiş. Tabi burada şimdi şampiyon olduğu zaman herkes Sergen Yalçın'a bağırdı. Mucize bir şampiyonluk kazandırdı hoca. Çünkü gerçekten de zor bir şampiyonluktu. Yani az seçenekli bir kadroyla, 7'ye az bir kadroyla 13-14 kişiyle şampiyon oldu. Dolayısıyla en büyük orada pay hocanın da. Çünkü kadronun da çok fazla güçlü olmadığını hepimiz görüyorduk. Şimdi bu sezon yönetim bu sefer güçlü bir kadro verdi Sergen Yalçın'a. Dolayısıyla nasıl galibiyette, başarıda, işte zaferde en büyük mimar Sergen Yalçın'sa şu an takım kötü olduğu zaman Sergen Yalçın'ın eleştirilmesi gayet normal. Yüklenilme kısmı tabii çok göreceli bir şey. Yani yüklenilmekten neyi kastediyorsunuz tam bilmiyorum ama çok fazla eleştiri var. Doğru ve bu eleştirileri ben doğru buluyorum. Yani eğer maksadı aşmıyorsa, eğer içinde çok böyle hakaret falan filan yoksa veya işte bazıları gitsin misin gibi saçma sapan şeyler söylüyor. O tarz olmasa bile Sergen Yalçın'ın eleştirilmesi lazım. Çünkü bu sezon Beşiktaş iyi değil. Hem çıkan kadro iyi değil. Oyuncu değişikliklerini ben çok yerinde bulmuyorum. Bazı oyunculara yeteri kadar şans verilmediğini düşünüyorum. Bazı oyunculara tam tersi çok fazla şans verildiğini düşünüyorum ve Beşiktaş'ın B planı olmadığını, ligde de Avrupa'da da aynı şeyi oynamaya çalıştığını düşünüyorum. Birçok eleştirilecek kısım var. O yüzden de böyle bir tabloda bu kadar fazla eleştirinin Sergen Yalçın'a gitmesi normal. Çünkü takımın komutanı o. Yani geçen sezon Beşiktaş'ı sırtlayan da oydu. Sırtlarken Sergen Yalçın kahramandı. Şimdi de gayet normal. Berkan Önal 1903 Talisca gelir mi demiş. Aslında bu sorunun herhalde bir 50-60 tane Talisca sorusu var. Ya açıkçası şimdi Talisca'nın durumu biraz farklı. Yani kulübü problemler yaşıyor. Sözleşmeler feshediliyor. Bir mali bir problem var orada ve Talisca'nın sözleşmesinin feshedilme ihtimali olur mu? Eğer olursa Beşiktaş mutlaka görüşecektir oyuncuyla. Elbette kadro yapısı işte Alex var, Pjanic var, nasıl oynar, nasıl olur, nasıl yer açılır bilmiyorum ama Talisca özel bir oyuncu. Talisca reddedilmeyecek kalitede bir oyuncu ve potansiyeli çok çok yüksek bir oyuncu. Dolayısıyla eğer sözleşmesini sonlandırırsa, feshederse, yani bonservisini eline alırsa mutlaka Beşiktaş pazarlık masasına oturacaktır. Şu anda bir görüşme olmadığını ben yönetimden öğrendim. Herhangi bir temas falan yok ama Beşiktaş yönetiminin kafası orada. Yani Talisca'nın ne yapacağına bakacaklar. Talisca eğer bonservisini alırsa Beşiktaş mutlaka talip olacaktır. Mehmet Ergun bjk, Aboubakar'ın bir maç oynarsa zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek söylentisi doğru muydu? Geçen sezon bu yüzden mi sıkıntı çektik demiş Mehmet Ergun. Evet, doğruydu. Yani Aboubakar'ın elbette sakat problemi vardı ama asıl oynamama sebebi buydu. Yani sözleşmesindeki bu madde Aboubakar'ın oynamasına engel oldu. Aboubakar sözleşmesinin uzatılmasını ve daha da önemlisi ücretinin yükseltilmesini istedi. Beşiktaş yönetimi bunu kabul etmeyince iş başka bir noktaya geldi. O yüzden de Aboubakar'ın gelme ihtimali ben daha düşük görüyorum. Yani geçen sezon son 10 haftada oynamamış, bir şekilde ters düşmüş yönetimle.
Zam istemiş, zam alamayınca o maç opsiyonunu, yani bir maç oynayarak sözleşmesini aynı rakama uzatmak istememiş ve resmen Beşiktaş yönetimine karşı çıkmış bir oyuncu, rest çekmiş bir oyuncu. Çok çok önemli. İki kere geldi, iki kere şampiyon yaptı ama bu kadar büyük bir anlaşmazlık varken, bu kadar büyük bir sıkıntı yakın zamanda yaşanmışken şampiyon olduğu için çok büyümedi olay ama Beşiktaş şampiyon olamasaydı Aboubakar'ın bu tavrı yüzünden belki de olamayacaktı. O yüzden de çok önemli oyuncu, çok büyük oyuncu. Türkiye'ye kime gelse şampiyon yapacak kadar güçlü bir oyuncu ama Beşiktaş yönetimiyle sıkıntı yaşadı. Ben açıkçası Talisca'nın gelme ihtimali olabilir bonservis alırsa ama Aboubakar'la Beşiktaş yönetiminin masaya oturacağını düşünmüyorum. Devre arasında evet aynı soru. Aslında devre arasında Talisca ve Aboubakar'ın gelmesi takıma katkı sağlar mı? Kamil Söylemez sormuş bu soruyu da. Çok tartışılacak bir soru değil. Aboubakar geldi, iki kez şampiyon yaptı. Talisca bir şampiyonluk da var. Ortalama bir orta saha oyuncusu olmasına rağmen 20 tane gol atmış vaziyette. O yüzden de çok tartışılacak, yani katkı sağlar mı sağlanmayacak denecek oyuncular değil. Elbette ikisi de katkı sağlar ama ben Talisca'nın gelme ihtimalini Aboubakar'a göre bir adım daha önde görüyorum. Mahmut KLCZZ abi selam, severek takip ediyorum. Sorum Cenk Tosun gelirse devre arası rotasyon nasıl olur şeklinde. Gelecek gibi gözüküyor. Beşiktaş istiyor. Oyuncunun da ben açıkçası Türkiye'ye geleceğini ve Beşiktaş'a transfer olacağını tahmin ediyorum. Görüntü, bilgiler sanki o yönde. Rotasyon nasıl olur açıkçası orada bir Beşiktaş'ın bitiricilik konusunu halletmezse Cenk Tosun'u 11 atması lazım. Nasıl atacak bilmiyorum. Yani Batshuayi Cenk Tosun ikilisini yapabilir. Larin'i kesip, ki Larin hala sözleşme imzalamadı. N'Koudou'yu sola, Ghezzal'ı sağa, arkalarına işte Pjanic falan yap. Yani o 4-4-2'ye dönebilir. Eğer bu gol atma sorunu Alex gol atmaya başlamazsa, Batshuayi çerçeveyi bulmamaya devam ederse, Cenk Tosun gelirse bir rotasyon olmaz. Direkt ilk 11'in oyuncusu olur. Çünkü Cenk bütün bu oyunculara göre bitiriciliği daha fazla, daha önemli bir oyuncu. Hamit ABJK ve Ömer 7499 birbiriyle bağlantılı iki tane soru sormuş. Can Bozdoğan bonservisi ne olacak demiş Hamit. Ömer ise Can Bozdoğan neden oynamıyor şeklinde bir soru sormuş. Bonservisini Beşiktaş büyük bir ihtimalle alacak. Tabii ki oyuncunun ne performans göstereceği ve hocanın ne kadar şans vereceği önemli. Çünkü hiç oynamazsa tabii ki belki alamama durum var ama genel eğilim hem teknik heyetin hem Beşiktaş yönetiminin genel eğilimi oyuncunun bonservisini almak yönünde. Çünkü çok ciddi potansiyeli var. Neden oynamıyor? Tabii ki Sergen Yalçın'ın tercihi, ancak bana göre şans bulması lazım. Çünkü oynadığı maçlarda Can Bozdoğan kötüydü, Can Bozdoğan etkisiz denecek bir oyun değil. Yani şu an mevcutta Oğuzhan'dan da Salih Uçan'dan da daha iyi performans sergileyecek gibi gözüküyor. O yüzden de ben de açıkçası Can Bozdoğan'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum. Süleyman Özel, kişisel görüşünüzü merak ediyorum. Milli takım arasından sonra Beşiktaş düzelir mi? Farklı Beşiktaş izler miyiz demiş. Son yılların, son belki 20-30 yılın en kötü performansı olabilir. 10 maçta 7 mağlubiyet. Yani zaten Dibe vurmuş vaziyette. Bakmayın topladığı puanlara. Sezon başında iyi puan topladı. Ama şu anda gerçekten de üst üste çok fazla kayıp yapmış vaziyette ve açıkçası farklı Beşiktaş olacak mı? Bence olacaktır. Yani bir şeylerin değişmesi lazım. Hoca da strateji değiştirecektir. Belki sistem değiştirecektir. Belki artık belli başlı oyunculardan vazgeçecektir ama Beşiktaş'ın milli takımdan sonra biraz daha farklı bir oyun sahaya sergileyeceğini, farklı bir strateji kuracağını hocanın düşünüyorum. Çünkü bu olmadı. Bu şekilde oyun, yani önde ben basayım, rakibi boğayım, geçen seneki gibi alayım, gol atayım olmuyor. Bu kadrona müsait değil. Yani ya o zaman Alex'i çekecek, işte ne bileyim Pjanic'i farklı bir görev verecek ama bu şekilde olmaz. Bunu aslında TRT Spor'da da konuştuk. Josef'i tek ön libero yapıp önlerinde Pjanic'le Can'ı oynatabilir ya da tam tersi Pjanic 6 oynamaya çok alışık. Pjanic'i 6 yapıp Atiba'dan geçen sene nasıl 8 oluşturduysa Josef'ten bir 8 oluşturabilir. İki tane Josef ve Can Bozdoğan'la orada bir baskı oluşturabilir Sergen Yalçın ama ben milli takımdan sonra, milli takım arasından sonra Beşiktaş'ın daha iyi olacağını düşünüyorum. Oraz AGBV'ye aslında bunların isimlerini de bir bakmak lazım, yazmak lazım. Batshuayi ve Pjanic'le ilgili güzel bir soru sormuş aslında. Bunları nasıl motive edeceğiz? Çünkü bunlar Şampiyonlar Ligi için geldi demiş. Doğru tespit. Zor. Yani Şampiyonlar Ligi odaklı gelen iki tane oyuncudan bahsediyoruz. Pjanic tamamen Şampiyonlar Ligi olduğu için geldi. Chelsea'de Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde olduğu için gönderdi. Yani iki kulüpte, iki oyuncu da hem kulüpler hem oyuncular Şampiyonlar Ligi var diye geldi. Şimdi orada alınan üst üste çok çok kötü sonuçlardan sonra bu oyuncuların sadece ligde motive olma ihtimali tabii ki biraz sıkıntı. Yani olmazlar demiyorum. İş ahlakları yüksek ikisinin de. Yani Şampiyonlar Ligi bitti. Ben takımı yarı yolda bırakayım. Ben biraz daha dikkatli olayım. Ben sakatlanmayayım. Ben onları düşüneceklerini zannetmiyorum ama tabii ki bir risk. Yani asıl ana motivasyonları ne yazık ki Şampiyonlar Ligi ile beraber gitmiş olacak. O yüzden de Beşiktaş yönetimi bunu da alırken, bu oyuncuları alırken tabii ki bu durumu da düşünmesi lazımdı. Dolayısıyla soru doğru. Bu bir risktir. Motivasyonları düşebilir ama her şeye rağmen çok profesyonel oyuncular. O yüzden ikisinin de bir şekilde bu durumu toparlayacağını tahmin ediyorum. Erdem Özgök, şampiyon olduğumuz her sene yaşı ilerlemiş marka isimler almak yerine genç ve yetenekli oyuncularla sahada olsak daha iyi olmaz mı? Avrupa'da başarı için güçlü kadrodan fazlası gerekiyor demiş. Erdem Özgök'ün yorumları çok doğru, sorusu da doğru. Evet, bu mantalitenin değişmesi lazım ama kolay değil. Bunu da Beşiktaş tek başına değiştirecek güçlü değil. Yani bugün şimdi genç oyuncular alsa, işte sezon başında 3 tane 4 tane genç alsa ve Alex'i almasa, ne bileyim Batshuayi'yi almasa, Fransa Ligi'nden tanınmamış 20 yaşında bir forvet alsa potansiyeli yüksek veya orta sahaya daha genç bir oyuncu alsa eleştirilir. Bizim futbol kültürümüzde, tribün kültürümüzde, taraftar kültüründe geleceğe yatırım konusu çok fazla yok. Bu sene başarı istiyor herkes. Herkes bu sene şampiyonluk istiyor. Bu sene mutlaka bir şey olması lazım diyor. Yani Gelecek senenin kadrosu, bir sonraki kadro, onlar falan düşünülmüyor. O yüzden de hocalar da yönetimler de gençlere çok fazla yatırım yapamıyor. Ha bunu çok meraklılar mı? Onlar da değil tabii ki. Yani altyapı yatırımı yok, scoutlarla ilgili yatırım yok. O işin başka boyutu ama tribünlerde, taraftarda, sosyal medyada ne yazık ki kulüpleri, yönetimleri, hocaları biraz buna zorluyor. Yani işler iyi giderken bir iki tane genç atabiliyorsun ama işler kötü giderken genç oyuncu oynatma şansın yok. Şimdi Trabzonspor maçı var, o var, bu var. Yani birçok maçta aslında daha genç bir kadro olsa, daha dinamik bir kadro olsa, Sporting Lisbon'un 21-22 yaşında 5-6 tane oyuncusu var. Beşiktaş çok yaşlı kaldı mesela Şampiyonlar Ligi'nde. O yüzden de doğru tespit, doğru soru, mantalitenin %100 değişmesi lazım. Yaşlı oyuncuların artık alınmaması lazım ama bir de Türk futbolunun gerçeği var. Herkes o sene şampiyonluk bekliyor ve şampiyon olunmadığı zaman hoca istifa, yönetim istifa diye bağırıyor. Bu ortamda da gençlere çok fazla kimse yatırım yapmıyor. Bahadır Turgut Beşiktaş'ın hücum çeşitliliği çok az değil mi demiş. Güzel soru bu da. Rozier Ghezzal'a atıyor. Ghezzal Rozier'e orta yapıyor. Rakipler bunu ezberledi. Aslında mantıken söylediği şey doğru olabilir ama geçen sezon böyle şampiyon oldu Beşiktaş. İki tane oyuncunun çok büyük ağırlığı vardı. Rozier ve Ghezzal üzerinden sağ kanat organizasyonlarının şampiyonlukta çok büyük etkisi vardı. Hücum çeşitliliği şu anda çok az. Yani Beşiktaş son 5 maçında 4 gol attı. Hepsini Larin attı. Çünkü Batshuayi sakat. Oynadığı zaman çok fazla gol atamıyor. Alex en büyük beklenti ondaydı. 23-25 gol civarında atması bekleniyordu. Hiç etkisi yok. N'Koudou gibi skora katkı yapabilecek oyuncu, o da piyasada yok. Kenan Karaman yedek forvet alındı. Çok çok etkisiz. Dolayısıyla hani hücum organizasyonu çeşitlendirmek için de biraz oyuncuların da performansının yükselmesi lazım. Ne yazık ki Beşiktaş'ta çok fazla formsuz oyuncu var. O yüzden de pozisyon çeşitliliğinin artması gerekiyor. Doğru. Bunun için özel çalışma yapılması gerekiyor. O da doğru. Ancak biraz da oyuncuların formunun yükselmesi gerekiyor. Samet Çaylı, Beşiktaş'ın Kaan Ayhan transferi konuşuluyor. Alınmalı mı diye sormuş. Bence alınmalı. Bence önemli oyuncu. Genç oyuncu, dinamik oyuncu, yerli oyuncu. Farklı yerlerde oynayabiliyor. Yani sadece stoperde değil, iyi bir sağ bek aynı zamanda. Ki Beşiktaş'ın bu sezon yedek sağ bek problemi de var. Yani Kaan Ayhan gelirse oyunu topu oyuna sokuşuyla, hızıyla, gençliğiyle, dinamizmiyle bence Beşiktaş'a çok fazla katkı sağlayacaktır. Wellington'dan, Montero'dan daha mı iyi olur şeklinde bir soru sormuş. Oyuncuları birebir kıyaslamak istemiyorum ben ama genel anlamda Beşiktaş'a çok fazla katkı sağlayacağını düşünüyorum Kaan Ayhan'ın. Tuncay Tunç, faullerde ve penaltı pozisyonlarında oyuncularımız neden itiraz etmiyor? Bazı takımlar faulü nasıl alınır onun bile antrenmanlarını yaparken Beşiktaşlı oyuncular bunu yapmıyor şeklinde bir eleştiri göstermiş ki bununla ilgili tribünün çok ciddi eleştirisi var. Tabii ki çok fazla itiraz edin. Hakem bu falan diye bir akıl vermek de buradan benim bunu yapmam çok da mümkün değil. Ama bu bir Takım stratejisi. Yani birçok takım bunu uyguluyor Türkiye'de. Avrupa'da öyle. Yani hakem baskı altına almak diye bir gerçek var futbolda. Olmalı mı? Bence olmamalı. Çok doğru değil. Futbol etiğine uygun değil ama var mı? Var. Yapılıyor mu? Yapılıyor. Beşiktaş yapmalı mı? Bazen itiraz etmeli. Çünkü Türkiye'de hakemler bundan etkileniyor. Dolayısıyla anlıyorum ben o pozisyonu. Biz de tribünde, basın tribünde konuşuyoruz bazen. İşte mesela Vida'nın pozisyonu var. İtilme pozisyonu. Yere düştü. Kalkamadı ayağa. Mesela Vida yerde yatıyor. Kimse itiraz etmiyor. Yanında hiç kimse yok. Beşiktaşlı oyuncular kendi işlerine bakıyorlar. Kendi sahada dolanıyorlar, oyun oynuyor vesaire. Yani maç içerisindeler ama pozisyon duruyor. Vida sakatlanıyor, hakem yanına gidiyor. Yine kimse itiraz etmiyor. Dolayısıyla doğru mu itiraz etmek? Bence yanlış. Ama Türk futbolunda hakemler bundan etkileniyor. Bu da Türkiye'nin gerçeği. O yüzden de taraftarlar bu şekilde eleştiri yapabilir. Gayet normal. Mert Hacıbeyoğlu soruyu sormuş. Can oynadığı zaman ki bugünkü maçı seyretmiş. Beşiktaş'ın hazırlık maçını seyretmiş. Can oynadığı zaman gördük ki diğer oyuncuları geride bıraktı şeklinde bir soru sormuş. Genç oyuncularla oynayıp bu tarz bir kadro kurmamız gerekmez mi? Gerekir. Doğrusu bu. Yapılması gereken bu. Can tarzında 4-5 tane oyuncu olsa, bunları 11'de yavaş yavaş oynamaya başlasa hem Beşiktaş mali açıdan rahatlar, hem yeni futbolcular kazandırır, hem takımın dinamizmi artar ama az önce bahsettiğim gibi buna çok fazla sevgili Mert futbol kültürümüz izin vermiyor. Herkes başarıyı istiyor. 4-5 tane kötü maçtan sonra o genç oyuncular ıslıklanacak, protesto edilecek. Bütün takımlarda böyle. O yüzden de yani sözde çok güzel, cümlede çok güzel ama gerçekte uygulamak pek de kolay değil ama özellikle Can konusunda katılıyorum. Can'ın daha fazla forma şansı bulması lazım. Özkan Dileroğlu sormuş. Facebook soruları bunlar. Mağlubiyetin sebebi savunma mı yoksa hücumda çok fazla top kaybı yapılması mı? Alex'in payı ne kadar sizce demiş mağlubiyetlerde. Bence savunma ile ilgili bir durum yok Beşiktaş'ta. Yani geçen seneki savunma çok çok iyiydi. Efsane bir savunma vardı bu sene. Farklı bir şey, öyle bir şey yok. Geçen sene kaleci Ersin. Rozier sağda. N'Sakala solda. Vida, Wellington aynı kadro. Çok böyle tabii ki Rozier'in çok ciddi düşüşü olabilir. İşte Wellington geçen seneki gibi değil. Ersin bazen iyi maçlar çıkartıyor, bazen fena değil. Ama savunma çöktü Beşiktaş'ta diyemem. Asıl hikaye Beşiktaş geçen sezon yaklaştırmıyordu kaleye. Bakın, izleyin istatistikleri. Analiz videolarımıza bakın. Geçen sene Beşiktaş kalesine gelen şut sayısı 3-4'tü. İsabetli şut sayısı bazen 1-2 idi. Başakşehir maçında 8 tane isabetli şut geldi. 17 tane şut çeken takım var Beşiktaş'a. Geçen seneyle bu senenin arasında çok büyük fark var. Bu da savunma ile ilgili değil. Beşiktaş geçen sene topu kalesinden uzakta tutuyordu. Geçen sene rakibi öyle boğuyordu ki benim analiz videolarım, fotoğraflarım var statta. Dakika 85 Beşiktaş 7 kişiyle rakibi ceza sahasını, kendi ceza sahasının önünde kıstırmış vaziyette. Skor 2-0 falan ha. Yani önde, buna rağmen basıyor. Top gelmiyordu.
Bir tane iki tane geliyordu. Onda da Ersin başarılıydı. O yüzden de Beşiktaş'ın hücum presinde bu sezon çok ciddi problem olduğunu söyleyebilirim. DJ Arif Çelik tabii çok uzun bir soru. Stockholm'den yazmış. Ülkeye selam söylemiş. Can sorusu. Gündemde neden uzun süre alamıyor? Verimsiz topçular ne zaman yolcu olur demiş. Üçüncü soru Talisca muhabbeti nedir? Talisca'ya cevap verdim. Aslında Can'ı da söyledim. Daha fazla süre alması lazım. Asıl soru ise burada kritik soru, verimsiz topçular ne zaman yolcu olur? Buradaki en büyük sıkıntı, buradaki en büyük hata yönetimlerin. Yani tüm ülkedeki futbol kulüplerini yöneten yöneticilerde, başkanlarda bu bir hata. Böyle bir alışkanlığımız var. 4 yıllık sözleşme hatası. 4 yıl sözleşme yaptığın zaman oyuncu duruyor. Nasıl 4 yılı var. Nasıl olsa bu sene çok kasmasa da oluyor. Öbür sene çok kasmasa da oluyor. Bunun defalarca örneğini gördük. O yüzden de bu yapılan 4 yıllık sözleşmeler kulüplere de oyunculara da zarar veriyor. Çünkü bizim ligimizdeki oyuncular çok fazla profesyonel değil. Antrenmanlarda bile görüyoruz. Gelen oyuncu Premier Lig'den oradan buradan gelen oyuncular en başta çok iyi, sonra yavaş yavaş düşmeye başlıyorlar. Türkiye'nin seviyesine, Türkiye'nin antrenman koşullarına alışmaya başlıyorlar. Dolayısıyla 4 yıllık sözleşme yanlış. Yapılması gereken şey 2+1. Yani bir yıl sözleşme yapacaksın. İkinci yılın sonunda artı bir opsiyon olacak. Oyuncu iyi ise o artı 1'i devreye sokacaksın. Oyuncu iyi değilse güle güle. Beşiktaş'ta isim vermeyeyim artık, hepiniz biliyorsunuz. 4 yıl 5 yıl çok üst düzey para alıp hiçbir şey oynamayan oyuncular var. Beşiktaş'ın bunlardan kurtulması lazım ama kurtulmak sadece yetmez. Aynı zamanda şu sözleşme işinin de mutlaka düzeltilmesi lazım. Sevgili Arif Çelik DJ'miş kendisi. Çok selam söyleyelim ona da. Gürkan Yavuz sormuş. Çebi Başkan'ın isim vererek konuşacağım dedi gazeteci ve yazarlar arasında siz de var mısınız demiş. Yokum. Öyle bir şey olsa başkanla diyalogumuz var. Açar bana söyler. Öyle bir problem olduğunu düşünmüyorum. Aboubakar'ın gitmesi antrenmanlarda kolej havasının kaybolmasına etki etti mi demiş. Çok iyi oyuncu ve evet çok da eğlenceli bir karakter. Çok da takımda sevilen bir karakter. Çok da insanları güldüren, mutlu eden bir karakter. Elbette onun ayrılması takıma etki etmiş olabilir. Yani hem mental anlamda hem de saha içinde etki etmiş olabilir. Ama gitti. Yani orada bir anlaşmazlığa düştü ve bununla ilgili de artık bir çözüm yok. Açıkçası geri döneceğini de zannetmiyorum. O yaşadığı anlaşmazlıktan dolayı. Ha o zaman şu yapılabilir miydi? 30. haftada zam isteğine olumlu bakılıp o zam yapılıp Aboubakar son 10 hafta sahada olabilirdi. Bu sezon yine takımla beraber olabilirdi. Şampiyonlar Ligi'ne Aboubakar'la çıkabilirdi Beşiktaş. Bunların hepsi keşkeler olsaydı, yapsaydı. Bunların hepsi keşke. Ama şu an itibariyle elbette eksikliği çok net hissediliyor. Yani hem mental anlamda takıma kattığı hava, arkadaşlık hem de saha içindeki o ekstralarıyla Aboubakar çok fazla hissediliyor. Bu Batshuayi'nin kötü oyuncu olduğunu göstermiyor. Bu arada Batshuayi bambaşka bir oyuncu. Aboubakar bambaşka bir oyuncu. Tarzları, finishingleri, basması, presi, bitirici her şeyleri bambaşka. İki tane farklı forvet tipinden bahsediyoruz. O yüzden de elbette Aboubakar'ın eksikliğini zaten sadece benim söylememe gerek yok. Sizler de hissediyorsunuzdur. Cumhur Kalyon yine Facebook'tan bir soru. Generallerin çok olması, bazı oyuncuların fazla maaş alması etkiliyor mudur performanslarını? Ve tabii ki ikinci soru, Batshuayi'ye 4,5 milyon verene kadar Aboubakar'a 3-3,5 verilebilir miydi? Verilebilirmiş. Yani verilse daha iyi olurmuş belki de. Şu an görüntü o. Ama onu bilemez Beşiktaş. Batshuayi gelip birdenbire 5-6 tane de atabilirdi. Bu biraz şanssızlığı da var. Aboubakar hep düzenli bir sakatlık problemi var. O sakatlığı yaşayabilirdi. Bunu da kimse bilemez. Yani olur muydu olmaz mıydı biraz fal bakmak gibi oluyor. O yüzden de ben olurdu olmazdı çok net ona cevap veremiyorum. General çok olması sıkıntı tabii ki. Yani geçen sene çok fazla koşan oyuncu vardı. Çok fazla sırtına yükü alıp pres yapan, iki kişilik koşan çok fazla oyuncu vardı. Bu sezon biraz oyuncu sayısı azaldı. Generalden kastınız buysa doğru tespit. Generaller biraz az koşuyor. Bahattin Pakur, Beşiktaş ne zaman güçlü kadro kursa başarılı olamıyor. Gutili, Simalu kadro, Pepeli, Talisca'lı kadro ve şimdi de bu kadro. Bu neden demiş. Zor çünkü güçlü kadroyu yönetmek. Yani hoca açısından da zor. Bu Sergen Yalçın'a özel bir durum değil. Egosu yüksek oyuncular, yıldız oyuncular, bunları kulübede tutmak, bunların kulübede mutsuz olmamasını sağlamak. Fenerbahçe de aynı sorunları yaşıyor zaman zaman. Yani çok geniş kadro kurduğun zaman, dünya yıldızlarını yedek kulübesi oturttuğun zaman kafanı bir oraya çeviriyorsun. Oyuncu huysuzlanıyor, tribün huysuzlanıyor. İşleri iyi gitmediği zaman tribün bağırmaya başlıyor. Hadi girsin, hadi girsin diye. O yüzden de bakın Şenol Güneş de 13-14 kişilik kadroyu şampiyon yaptı. Sergen Yalçın da 13-14 kişilik kadroyu şampiyon yaptı. Yani daha böyle yediği bir iki tane olan takımı, daha fazla askerden oluşan takımı şampiyon yapmak biraz daha kolay. Ama çok fazla general olduğu zaman, çok fazla yıldız olduğu zaman, o yıldızların yedek kulübesinde bayağı beklemek zorunda olduğu takımlarda hocalar da zorlanıyor. Yönetmek o takımları biraz daha zor iş diye düşünüyorum. Verdiğiniz örnekler de biraz bu durumu yansıtıyor. Son soru Hüseyin Aytaç. Takımda 3 tane sol bek var ama bir tane sağ bek var. Bu nasıl mantık? Kadro mühendisi dediğimiz şey o. Aslında kötü kadro kurmadı. Transferleri kötü değildi Beşiktaş'ın ama kadro mühendisi farklı bir şey. Mutlaka bir yedek sağ bek alınabilirdi. Mutlaka Beşiktaş orayı herhalde Necip'le ben kapatırım bir şekilde diye düşündü ama işte öyle olmuyor. Yani Rosier'in bu kadar kötü olacağını herhalde kimse, bu kadar formsuz olacağını kimse düşünmedi. Necip evet sağ bek oynuyor ama Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyorsan o şekilde olmaz. Yani Rosier olmadığı zaman orada yine iyi bir sağ bek, en azından umut vaat eden bir sağ bekin olması lazım. Bir tarafta 3 tane sol bek, bir tarafta 2 tane sağ bek. Tabii biraz garip. Gerçi Umut Meraş transferi biraz fırsat transferi oldu. Son gün, neredeyse son 2 gün kala geldi. Ama kadro mühendisi konusunda elbette orada bir sıkıntı var. Yani bir baba stoper de alınabilirdi mesela. Godin için çok uğraştılar ama olmadı. Veya Batshuayi'nin yanına Kenan Karaman değil de yine iyi bir forvet, biraz daha iyi bir forvet alınabilirdi. Bunların hepsi kadro mühendisi ve tabii ki maliyet ve para ile ilgili bir durum. Ama elbette bir tarafta 3 tane sol bek varken bir tarafta bir tane sağ bek olması çok da mantıklı bir iş değil. Son soruydu. Teşekkür ediyorum herkese. Cevap vermeye çalıştım. Eğer izlenmeye çok fazla soru gelmeye devam ederse, izlenmeye devam ederse programa da devam edeceğim. Haftada 1'e çıkartacağım daha doğrusu soru cevabı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.